Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Koç burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Koç burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kupa Prensi, tılsıması, asılan adam. Bir süredir beklediğiniz bir fırsat var. Bu iş, kariyer, parayla alakalı bir durum arkadaşlar. Diyorsunuz ki bu fırsat ah bir elime geçse ve uzun bir süredir de bekleme enerjisindesiniz. Ve belki dua ettiniz, belki bir dilek dilediniz, bilemiyorum ne dilediniz, ne yaptınız ama burada bakın ilahiden uzanan bu el bu fırsatı size veriyor. İstediğiniz olacak arkadaşlar. Nasıl bir iş istiyorsanız, ne istiyorsanız bununla ilgili bir haber gelecek size. Beklediğime değdi diyeceksiniz. Çünkü burada gerçekten uzun bir süre ekmeğini yiyeceğiniz bir iş kapısı açılıyor. Kupa onlusu, değnek onlusu, tılsım ikilisi. Kupa onlusunda mutlu bir aile olmak, yuva kurmak var arkadaşlar ve yanına gelen değnek onlusuyla sorumlulukları çok olan birinden bahsediyoruz. Diyor ki, çok fazla sorumluluk aldım, belim büküldü, yüklerimden artık arınmak istiyorum. Burada on tane değnek kişinin çok fazla sorumluluk aldığını gösterir ve değnek ikilisiyle yeter artık dediğiniz bir durum var. Paraya doymuş, artık sadece diyor e, mutlu olmak istiyorum ve bu sorumluluklardan, yüklerden arınmak ve mutlu olmaya çalışmak istiyorum diyor. Yani tek istediği sadece mutlu olmak. Yeterince parayla oynadım diyor. Yeterince kazandım diyor hatta arkadaşlar. Evet böyle diyor. Bakalım. Kılıç Kralı, Ölüm Kartı, Tılsım Sekizlisi. Kılıç Kralı mantıkla hareket eder, stratejik hamleler yapar arkadaşlar. Ve diyor ki ben e, iyice düşündüm, taşındım, bazı durumları bitireceğim.
Burada bitirmek, bazı durumları hani gerçekten bitirmek, arkasını dönmek ve yepyeni bir başlangıç yapmak istemek var. Burada değişip dönüşen bir kılıç kralı var. Ve diyor ki bundan sonra hayatımda kendimi, işime, gücüme, kariyerime vereceğim. Ve eski durumları bitireceğim. Belki de çalışmayla, işle, kariyerle alakalı bir durum var arkadaşlar. Dünya kartı, tılsım onlusu, tılsım kralı. Dünya kartında tamamlanmak istemek var ve tılsım onlusunda da e, iş, kariyer, para, ortaklıklar, ortak kazançlardan bahsediyor. Hatta mirastan bahseder arkadaşlar ve burada Tılsım Kralı da gördüğüm için söylüyorum. Aileden, özellikle bir erilden size kalacak e, iyi bir maddiyat, iyi bir miras, bir güç, bir kuvvet ama daha çok para arkadaşlar. Böyle bir şey kalacak size. Evet, devam edelim. Değnek üçlüsü, kupa yedilisi, tılsım kraliçesi. Şimdi bir süredir bekliyorsunuz. Bekleme enerjisine geçmişsiniz. Hayalleriniz var ama bu hayallerin gerçekleşmesi için size maddi olarak bir gücün gelmesi lazım. Özellikle beklediğiniz bir iş haberi varsa bu haber gelirse diyorsunuz, işte sıraya koymuşsunuz adeta, işte önce bunu yapacağım, sonra şunu yapacağım ve burada beklediğiniz haberin size geleceğini anlatmakta arkadaşlar. Kupa şövalyesi, imparator ve değnek şövalyesi. Burada bir teklif var arkadaşlar. Aşk teklifinden bahsediyor. Bir teklif alacaksınız ya da birisine teklifte bulunacaksınız. Ve burada da bir imparator var. Şimdi buradaki imparator gerçekten tanınmış, bilinen biri ama biraz da kibirli biri, biraz inatçı. Önce ben diyen biri arkadaşlar. Ve yine burada da bir değnek şövalyesi var. Şimdi bu imparatorun etrafında iki tane şövalye var arkadaşlar. Diyor ki hani önce benim istediğim olsun. O diyor ki hayır, önce benim dediğim olsun. Yani sanki burada bir aile, iki kardeş varmış gibi duruyor. Ve diyor ki hani önce benimki olsun çünkü ben çok aşığım. O da diyor ki benim de diyor tutkularım var. Yani biri biriyle kavga ediyor. Sanki böyle ailevi bir şey var ama çok ilginç çıktı yani gerçekten. Ben bile şaşırdım. Böyle bir şey var arkadaşlar. Ve arada kalan bir imparator. Arada kaldım diyor.
Hangisine diyor önce evet diyeyim, hangisine önce desteğimi vereyim? İki tarafta bu imparatoru ikna etmeye çalışıyor. İki farklı kişi arkadaşlar. Sanki aileden Tılsım Prensi, Kupa Dokuzlusu, Kupa Üçlüsü. Burada en büyük istek ve dileği bir iş haberi arkadaşlar. Beklediğiniz bir iş haberi olabilir. Diyorsunuz ki bu haber, özellikle beklediğiniz bir haber var. Gelirse ben çok rahat edeceğim, çok mutlu olacağım ve ben bunu kutlayacağım. Hem de böyle vur patlasın, çal oynasın. Öyle bir kutlayacağım ki. Umarım olur arkadaşlar. Çok istiyorsunuz çünkü. Ay kartı, değnek yedilisi ve kılıç dörtlüsü. Burada çabalamak, mücadele etmek var arkadaşlar. Ay kartında bazı illüzyonlara kapılmışsınız ama ay suda değil gökyüzündedir. Yavaş yavaş bunun da ne olduğunu anlamışsınız. Bu illüzyonlardan çıkmanız gerektiği anlatılıyor. Bu konuda size sezgileriniz yardım edecek ve böyle inzivaya çekilip bir şekilde yalnızlaşmayı tercih edeceksiniz ve aklınızda biri var, yanımda başkası, aklımda sen. Şimdi düşündüğünüz biri var arkadaşlar ve diyorsunuz ki ben senin için gerekli bütün çabayı gö- göstereceğim. Acaba sen beni kabul eder misin? Ve burada bir korku, kaygı var arkadaşlar. Evet. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.